Merhaba arkadaşlar, kanalıma, videoma hoş geldiniz. Bugün sizlere bu görmüş olduğunuz yıldız lif modelinin şimdi de yuvarlak lifini anlatacağım. Yine aynı renklerde kullanacağım. Sizler isterseniz tek renk ya da iki renkte çalışabilirsiniz. Model anlatımına geçmeden önce kanalıma abone olup beğeni ve yorumlarınızla destek olursanız çok sevinirim. Bir de zil butonunu aktif hale getirirseniz benden gelen bildirimleri de almış olursunuz. Sizler de iplerinizi, tığınızı, makasınızı hazırlayıp gelin birlikte başlayalım arkadaşlar. Hepimize kolay gelsin. Bismillahirrahmanirrahim. Öncelikle 3 tane zincir çekiyorum. İlmeğimi uzattım. Ortadaki zincire bir tane fıstık yapıyorum. Kapattım. Bir zincir çektim. İlmeğimi uzattım. Tekrar tepesine bir fıstık yaptım. Kapatmıyorum. Dibine bir fıstık yapıyorum. İkisini birlikte kapattım. Çevirdim. Buraya bir fıstık yaptım, kapattım. Bir zincir çektim. Tekrar tepesine bir fıstık, dibine bir fıstık, karşıya bir fıstık. Üçünü birlikte kapattım. Tepesine bir, dibine bir. Burada arttırma yapıyoruz. İkisini birlikte kapattım. Çevirdim. Bir fıstık yaptım, kapattım. Tepesine, dibine, karşıya bir fıstık. Üçünü birlikte kapattım. Yine üçlü fıstık toplayacağım.
Üçünü birlikte kapattım. Yine bu çıkışta ikili fıstık topluyorum. Arttırma yapıyoruz. Üçüncü sıramı da tamamladım. Üzerinde 3 tane fıstık oldu. Çevirdim. Yine buraya bir fıstık yapıyorum. Tekrar üçlü fıstık toplayarak devam ediyorum. Yine son sırada bu köşede son kısımda ikili fıstık toplayacağız. Bu şekilde üzeri 7 fıstık olana kadar örelim arkadaşlar. Üzeri 7 fıstık olana kadar ördüm. Burada bir zincir çektim, ipimi kestim. Kalan ipi de fıstık aralarından çektim. Bu şekilde 6 tane parça öreceğiz. Ben daha önceden hazırladım. Şimdi de birlikte birleştirelim. Her iki parçaya beyaz ipimi sabitliyorum. Bir fıstık yaptım, kapattım. Bir alt sıraya sık iğne ile sabitliyorum. Tekrar buraya bir fıstık yapıyorum. Kapattım. Bir alt sıraya sabitledim. Kapattım. Bir alt sıraya sabitledim. Buraya kadar gelelim arkadaşlar.
Son fıstığı da yaptım. Bu uç kısma sık iğne ile sabitliyorum. Bir zincir çektim. Burada ipimi kesiyorum. Kalan ipleri de fıstık aralarından çekiyorum. Burayı da birleştirip geliyorum arkadaşlar. 6 parçayı birleştirdim. Şimdi kenar oyasıyla, kenarlarıyla devam edelim. İpimi buradan sabitledim. Bir fıstık yaptım, kapattım. Tepesine, dibine, karşıya bir fıstık. Üçünü birlikte kapattım. Üçlü fıstık toplayarak devam ediyoruz arkadaşlar. Buraya kadar devam edelim. Dilimin sonuna kadar geldim. Üzerinde 7 tane fıstık oldu. Tepesine bir fıstık yaptım. Tekrar dibine bir fıstık. Şimdi bu karşıya üçüncü fıstığı yapıyorum. Üçünü birlikte kapattım.
Tepesine, dibine, karşıya bir fıstık. Üçünü birlikte kapattım. Yine üçlü fıstık toplayarak buraya kadar gelelim. Yine burada da göstereyim. Buraya kadar geldim. Yine burayı da birlikte yapalım. Tepesine, dibine bir fıstık. Şimdi karşıya, karşı dilimin köşesine üçüncü fıstığı yapıyorum. Üçünü birlikte kapattım. Tepesine, dibine, karşıya bir fıstık. Üçünü birlikte kapattım. Bu şekilde arkadaşlar ilk başladığımız noktaya kadar devam edelim. Üçlü fıstık toplayarak buraya kadar ördüm. Şimdi burayı da birlikte yapalım. Tepesine bir fıstık, dibine bir fıstık. İkisini birlikte kapattım. İlk yaptığım fıstığın tepesine sık iğne ile sabitledim. Bu şekilde burayı da birleştirmiş olduk. Yine devam ediyoruz. Burada bir fıstık yapıyorum. Kapattım. Tepesine, dibine, karşıya bir fıstık. Üçünü birlikte kapattım. Yine üçlü fıstık toplayarak buraya kadar örelim arkadaşlar. Üçlü fıstık toplayarak bu ortaya kadar ördüm. Üzerinde 8 tane fıstık oldu. Burada arttırma yapacağım. Tepesine bir, dibine bir fıstık. İkisini birlikte topladım.
Yine bundan sonra üçlü fıstık toplayarak devam ediyorum. Yine buraya kadar gelelim. Yine burada arttırma yapacağız. Buraya kadar ördüm. 8 fıstık yaptıktan sonra burada arttırma yapmıştık. Ondan sonra tekrar 8 tane daha ördüm. Yine burada arttırma yapacağız. İkisini birlikte kapattım. Yine üçlü fıstık toplayarak devam ediyorum. Yine bu köşelere gelince arttırma yapalım. Buralarda arttırmaları yapalım. İlk başladığımız noktaya kadar örelim arkadaşlar. İlk başladığım noktaya geldim. Yine burada arttırma yapıyorum. Tepesine, dibine bir fıstık. İkisini birlikte kapattım. İlk başladığım fıstığın tepesine sık iğne ile sabitledim. Bir zincir çektim. Buraya bir fıstık yaptım, kapattım. Yine üçlü fıstık toplayarak devam edeceğim. Bir sıra daha örmek istiyorum, biraz daha büyük olsun diye. Bu ortaya kadar gelelim. Yine burada ortada arttırma yapalım. Ortaya kadar geldim. Üzerinde 9 tane fıstık var. Buradaki yıldızın tam ortasına arttırma yapacağız.
İkisini birlikte kapattım. Bu şekilde üçlü fıstık toplayarak devam edelim. Yine buraya geldiğimizde burada yıldız olan yerin tam orta kısmına burada arttırmamızı yapacağız. Bu şekilde arkadaşlar ilk başladığımız noktaya kadar örelim. İlk başladığım noktaya kadar geldim. Burada yine ikili fıstık toplayacağız. Tepesine, dibine bir fıstık. İkisini birlikte kapattım. İlk başladığım fıstığın tepesine sık iğne ile sabitledim. Beyaz iple 3 sıra örmüş oldum. Bu boy yeterli. Şimdi kenar oyasına geçelim. Buraya bir fıstık yaptım, kapattım. Bir zincir çektim. Tekrar tepesine 3 zincir çektim. Fıstığın tepesine sabitledim. 3 zincir çektim. Fıstığın tepesine sabitledim. 3 zincir çektim. Yine aynı yere sık iğne ile sabitledim. Bir zincir çektim. Karşıya bir fıstık yapıyorum. 4 defa da sardığım fıstık yaptım, kapattım. Yine 3 zincir çekiyorum. Fıstığın tepesine sabitledim. Bu şekilde 3 defa aynı işlemi tekrarlıyoruz. Bir zincir çektim. Karşıya tekrar bir fıstık daha yapıyorum. Aralarda bir zincir çekiyorum. Siz isterseniz 2 zincir de çekebilirsiniz.
Bir zincir çektim, yine karşıya bir fıstık daha yapıyorum. Bu şekilde buraya kadar örelim arkadaşlar. Buraya kadar ördüm. Daha sonra devam edeceğim. Ortasına da puf çiçek diktim. Puf çiçek yapımı kanalımda mevcut. Oradan da bakabilirsiniz. Arkasını da göstereyim. Bu şekilde. Çok güzel, çok kullanışlı bir model. Yıldız lifini de bu şekilde bitirmiştim. İsterseniz böyle ikili takım da yapabilirsiniz. Bir videonun da sonuna geldim. Bir başka videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.